Verilen bir fonksiyonu Karnaugh haritası yardımıyla sadeleştirme. Bize bir ABC fonksiyonu verilmiş, 3 haneli ve mini terim 1, 2, 5, 7 fonksiyonunu Karnaugh haritasıyla sadeleştirmemiz istenmiş. Karnaugh haritasını yazacak olursak A, B, C. Üçlü terim olduğu için, yani 3 tane terim A, B, C olduğu için A, B, C şeklinde yazdık. Eğer burada A, B yazsaydı örneğin F, A, B, o zaman Karnaugh haritasını dörtlü olarak açacaktık. Yani ikili açacaktık. A ve B. Bu da 4 boşluk olacaktı. 0, 1, 0, 1 yazacaktık. Ancak bizde C terimi de olduğu için bunu bu şekilde yazıyoruz. Yani göstereceğim gibi 0, 1, 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 0. Tabii bu Karnaugh haritasında her zaman M0, M1'in yeri değişiyor. Yani ifadelerin yerleri değişebiliyor. Tabii M0 her zaman burada. Ancak diğer terimler bazen değişkenlik gösteriyor. Çünkü bunun sebebi sizin Karnaugh haritasını yazış biçiminizden kaynaklanıyor. Örnek vermek gerekirse Karnaugh haritası da M0, M1, M2, M3, M4, M5, M6 ve M7. Sıralama bu şekilde. Ancak bu Karnaugh haritasını şu şekilde yazacak olursak, A ve B'yi üst tarafa yazacak olursak A, B, C. Böyle bir Karnaugh haritası yazarsak tabii ki terimlerin yeri değişecek. Zaten genelde öğrenciler buradan soruyu kaybediyorlar. Burada hata yapıyorlar. Karnaugh haritasının sıralama biçimini ezberliyorlar. Örneğin M0, M1, M2, M3. Yani şu şekilde gidiyor. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde ok yönlerinde gidiyor diye ezberliyorlar. M7'de bitiyor. Ama bu şekilde yazıyorlar sonra Karnaugh haritasını ve yanlış çözüyorlar. Bu Karnaugh haritası da örneğin bu şekilde gidiyor. Tabi bu kafa karıştırmasın ancak bu sadece rakamların gittiği sıra. Yani M0, M1, M2, M3, M4, M5, M6, M7. Burada ise şu şekilde M0 burada. M1, M2, M3, M4, M5, M6, M7. Yani siz bunu yazarsanız ve buradaki gibi M0, M1 buradayken çözerseniz burası aslında M2 olmalıyken M1 yazmış olursunuz ve soru yanlış olur. Ben burada bu Karnaugh haritasını kullanacağım. Ben A'yı alt tarafa yazmayı sevdiğim için. Tabii bunu da kullanmak aynı şey aslında. Sadece yerler değişiyor. Hiçbir zorluğu kolaylığı yok. İkisi de aynı çözüm ve aynı harita.
Soruyu çözecek olursak bizde 1, 2, 5 ve 7'yi vermiş. Karnaugh haritamıza yazarsak yani 1, 2, 5, 7. Şuraya tekrar not alayım. 1, 2, 5 ve 7. Tekrar bir Karnaugh haritası yapayım. A, B, C. Karnaugh haritasını yazacak olursak 1, M1 burasıydı görüldüğü gibi. M2 burasıydı. M5 burası ve M7 burası. Geri kalan kısma 0 veriyoruz tabloda. Ve ardından bu Karnaugh haritasını çözmek için şu şekilde bir uygulama yapıyoruz. Eğer bir Karnaugh haritasında iki terim birbirine dokunuyorsa o terimleri her zaman bu şekilde kutu içine alıyoruz ki kırmızıyla yapayım bunu. Şu şekilde işaretliyoruz. Diyoruz ki bu iki terim eşleşiyor ve üstte de bir tane var ve bir de bu iki terim eşleşiyor. Ancak buradaki 1'e baktığımızda bunu tek başına almak zorundayız. Çünkü bunun sebebi bu 1'in yanında da bir şey yok. Gördüğünüz gibi 0. Çaprazlarına bakarsanız çaprazındaki 1 bir anlam ifade etmiyor. Yani çaprazda olmayacak, değmesi gerekiyor. Yani bu aralarda olacak. Veya ikinci bir kural da şu şekilde. Bunun dışında mesela şurada bir 1 olsaydı bu 1 ile eşleşecekti. Onun sebebi de şu. Bunu bir kağıt olarak düşünün ve bu kağıdı ikiye katladığınızı düşünün. Ve ikiye katladığınızda buradaki 1 buradaki 1 ile eşleşiyor. Yani o şekilde de oluyor. Burada 1 olsaydı bu 1 bu 1 ile eşleşecekti ve şu şekilde yazacaktık. Örneğin şu tabloda göstereyim. Bu ikisi 1 olsaydı şöyle yazacaktık. Bura ve bura. Yani ikisi eşleşti. Bu şekilde eşleştirecektik. Ve dörtlü bir ifade olsaydı örneğin şöyle eşleştiriyorduk. Dördünü bir içine alıyorduk. Ve bir daha o ifadelerle işlem yapmıyorduk. Ancak şöyle olsaydı örneğin. Buraya 4 tane ifadeyi birleştirdik. Bunların hepsi 1 olsun. Ve şurada da bir tane 1, 1 olsun. Burada 4 ifade birleşti ancak bu bir açıkta kaldı. Bu biri de her zaman en çok neyle eşleştirebiliriz diye bakıyoruz ve böyle alıyoruz. Yani şunu saymadığım için böyle yaptım. Eğer bunu da sayarsam zaten burada da bir dörtlü var diyoruz. Bunu da böyle alıyoruz. İki tane dörtlü oluyor. Yani tabii bunları soru çözdükçe yaparsınız. Mesela hepsi bir olsa bir tablonun o zaman zaten bütün tabloyu yuvarlak için alıyoruz. Bu şekilde Karnaugh haritaları değişiyor. Ama katlama pratiğini unutmamalısınız. Yani bu şekilde baştan aşağıya da katlayabilirsiniz ve böyle de katlayabilirsiniz tabloyu. Katlandığınızda da eşleşiyorsa onlar da sayılıyor.
Biz sorumuza dönelim. O halde buradaki bir tek başına eşleşiyordu ve bunlar iki kere eşleşti. İkili şekilde. Yani eşleşebileceği en büyük seçeneği buluyoruz her soru için. Tekrar siyah kaleme geçersek ifadeleri yazalım. İlk olarak şunu yazayım. Şuradaki ifadeyi. Bu ifadede A değişmiş. Sıfırdan 1'e gitmiş. Eğer bir ifade değişiyorsa onu almıyoruz. Değişenleri bırak ilk kural. Ve ardından burada ne var? B ve C. Burada zaten tek bir yer olduğu için, yani tek bir sütunda olduğu için hani bunu kıyaslayamayız. Mesela şu şekilde bir tablo olsaydı şurada yapacağız, orada anlarsınız. Kıyaslardık. Burada B'nin değili sıfırsa değil, B değil C artı diyoruz. Şimdi de bu alttaki ikiliyi alıyorum. Yani şurayı. Burayı alırken de A'ya baktığımızda A burada da tek bir ifade var zaten. O da 1. Yani A. Direkt A'yı yazdım. B ve C'ye baktığımda B ve C burada iki tane farklı sütun içeriyor. Yani ikisine de bakacağız. B'ye baktığımızda 0'dan 1'e gitmiş. B'ye kendi özelinde, C'ye kendi özelinde bakacağız. Yani B gitmiş, değişmiş. B'yi almıyoruz, B'yi attık. C'ye bakalım. 1'den 1'e gitmiş. Yani C. Eğer 0'dan 0'a gitseydi C değil olurdu. Ve burada tekli bir ifade vardı. Bir de ona bakalım. Bu da 1 olarak verilmiş. Sadece A'da var. Tek olduğu için A'da. A'nın değili. Ve BC kısmında da tek. Zaten bu tek bir ifadeydi. Hiçbir yerle eşleşmemişti. Bu da BC değil. Çünkü C 0, B'si 1. Ve ifademiz bu şekilde. Tekrar düzenlersek F, A, B, C eşittir B değil C artı AC artı A değil B, C değil. Bu şekilde yazdığınızda tam puan alırsınız. Soru bu şekildeydi.